Anlatırken söze günün en çok konuşulanı ya da en çok tepki çekeni diye başladığım haberler oldu bültende. Şimdi de günün görüntüsü diye başlamak istiyorum sözü. Çünkü WhatsApp gruplarından tutun da sosyal medyaya kadar en çok paylaşılan görüntülerden biriydi bu. İmam Deniz Temiz camide Kur'an okurken hemen arkasında onu dinleyen cemaatin içinden aşkla bir ses yükseldi. İmamın o an yaşadığı o korku bizlere olduğu gibi ona da tebessüm ettirdi. Yavuz Oymak ve kameraman Barış İbiş bugün o görüntünün kahramanlarını buldu ve kameraya yine tebessüm ettiren kareler yansıdı.
Allah dedi ki hocamıza korkuttuk, korkuttuk.
<laughs> Hocamız çok korkmuş.
Bu kaçıncı korkuşunun kaçıncı korkuşu? <laughs> Çok korktu kurbanım. Defalarca korkuttum kurban oldum.
Arkamda böyle aniden bağırınca yani bir anda ne oluyor dedim yani böyle, tamam mı? Aşırı derecede yükleniyor çünkü.
Defalarca korkuttum kurban oldum. Direm hakkını helal et. Bu ya elimde olmayan bir şey direm kurban oldum.
Doluyor, doluyor, doluyor böyle gözlerini yumuyor. Ondan sonra onun bir patlama noktası geliyor böyle.
Bağırınca baktım korktu, sesi de kesildi kurban oldum.
Türkiye işte bu anı konuşuyor. İmam Kur'an okurken cemaatten biri aşka gelince ortaya bu görüntü çıktı.
Kahraman amca sen beni korkuttun falan böyle. <laughs> E, efendime söyleyeyim yayıldı gitti ya.
<laughs> Her zamanki halim, neye korktun kurban olduğum.
Kahraman Kılıç, İmam Doğan Temiz'in Kur'an-ı Kerim ziyafetini dinliyordu. Hemen arkasındaydı. Oldukça yoğun duygular içindeydi. Bir anda cezbe haline geçti.
Yüksek olunca korkuyorum mübarek ya.
Kurban olurum.
Sana da bir şey diyemiyorum.
Bir hocam ho- hocam hocam birlikte namaz kılacak mısınız bundan sonra?
Aşkını şevkini bozmayayım diye.
Tabii ki. Kılacağız değil mi? Hocam?
Takılarım korkuyorum çünkü.
İmam Doğan Temiz Camii'de Kur'an-ı Kerim okuyordu. Hemen arkasında Kahraman amca vardı. Aralarında bu kadar bir mesafe vardı. Bir anda Kahraman amca yüksek bir sesle Allah diye bağırdı ve o anda hocamız irkildi. Kur'an-ı Kerim'e kısacık da olsa bir ara vermek zorunda kaldı. Tebessüm etti ama kısa sürede kendini toparladı ve o kısacık görüntü bütün Türkiye'nin konuştuğu görüntü haline geldi.
İmam Doğan Temiz çok korkmuştu. Biraz soluklandı, tebessüm etti, ne yapacağını şaşırdı.
Aynı imamla tekrar namaz kılar mısınız?
Her zaman.
Ama korkutuyorsunuz.
E korkmaz ben neydi? O biliyor beni ya. <laughs> Korkmazsın ona kurban olurum.
Ben Kahraman amcaya demiştim. Kahraman amca şu desibeli ayarla, yani yüz desibeli geçme. Cemaat korkuyor, daha benden daha öte korkanlar var.
Aslında ben o hale sokuyorum. Yoksa ben durup dururken niye o sesi çıkarım? Ben o hale sokan o, onun, onun hareketi, onun okuması.
Çok güzel okuduğu için değil mi?
Ya tabii.
Kahraman amcanın ilk yüksek desibelli cezbesi değil bu. Daha önce de benzer manzaralar yaşanmış.